Azra ve yanımda olan kişi
Yağmur.
Bugün sizlerle birlikte E'sten kaçış oyununu oynayacağız ama umarım <clears throat> bu oyundan korkmadan atlatırız. Kardeşim beni izleyecek, ben oynayacağım. <coughs> Daha yeni başladım, lütfen linçlemeyin. <laughs> Evet arkadaşlar, ben çok korkak biri olduğum için kardeşim bana birazcık destek verecek. O yüzden ananı ya, öfkel işte. Evet, şuradan göz alak. Korkmuyorum arkadaşlar. <laughs> Kesinlikle korkmam mesela.
Ben de korkmam aslında. Ama eğer
Çanta bulmam lazımmış lan.
Arkadaşlar ben o merdivenlerden bir üst kata gidiyordum, bir aşağıya. Hepsi her yerden çıkıyor bu arada.
Yani zaten korkunç bir şey abi, bu ne ya? Ben kardeşimle beraber, yani Yağmur'la beraber arkadaşlar challenge yapmak istedim, tamam mı? Sonra çığlık... O neydi? Kapı sesini duydum. Ne oluyor lan? Uy. Çalma çalma, şimdi gelecek bir şeyler. Bu testere yararlı olabilir. Neye yararlı olacak ki yani? Ne yapacağım ki ben bunu? Bir numara. Köşk. Görünüşe göre bu evin sahibi Bay Miles çok zengin bir adammış ve bu benim için iyi bir çek anlamına geliyor. Yapmam gereken tek şey çantaları toplamak. Adam bir süre önce ortadan kaybolmuş. Bu işten. Ne alaka? Burası tamamen kapalı. Burası garip görünüyor. Birisinin burada olduğu hissi... Ne diyor ya? Ya git. Burası garip görünüyor. Birisinin burada olduğunu hissinden kurtulamıyorum ama burası boş. Eminim, kontrol ettim. Bir resim, bir not. Artık bu senin yükün. <clears throat> Bu çuvalda başka şeyler de var. Yaşlı bir adamın fotoğrafı arkasında da artık bu senin yükün zavallı ruh yazıyor. Ne demek istiyor? Harbiden ne diyor? Arkadaşlar tek kaldım kardeşim. <laughs> Oğlum ben bunların kapıdan demesini nasıl yapacağım? Ya ne oluyor? Korkuyorum. <laughs> Bunu bana niye yaşatıyorsunuz ya? Altıma ediyorum burada.
Bip bip. Arkadaşlar birçok YouTuber bununla oynuyordu ama yani ben izlerken bile korkuyordum, anladınız mı? Çünkü çok korkunç. Arkadaşlar bodruma mı inmiş bu? <gasps> Yok buraya geliyor. Yok buraya geliyor arkadaşlar. Nasıl geleceğim ben? <laughs> Ne? Deprem oluyor galiba. Ya ne oluyor? Ya Yağmur buraya gelsene. <laughs> Kardeşim beni terk etti arkadaşlar.
Ne oldu kız?
Abi gelsene. Ya nereye gidiyorsun?
Ya gelmeyeceğim.
İyi git o zaman. Siktir git.
Benim de bir şeyim var ne diyeyim?
Tamam hadi git. O da bir şeyler yapacakmış arkadaşlar. Oğlum ya insan azıcık temiz olur değil mi? Bakımlı olur biraz. Arkadaşlar gitti değil mi? Üst katlarda koridorları dolaşıyor. Ben nasıl üst kata gideceğim şimdi? Zaten üst kata gitmem ki. Aa. <laughs> Bismillah, ne oluyor? Aç şu kapıyı, aç. Aa! <laughs> Anne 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 anne, bismillah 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 bismillah. Ya koş. Tamam sıçtım. Arkadaşlar ben nasıl devam edeceğim ya? Üf, Yağmur da yok yanımda. Tekim ya. <laughs> Üf, sanki buradan da bir şeyler çıkacak ya. Ama da açmıyor zaten gerizekalı mal. Arkadaşlar. Şimdi. <clears throat> Galiba deprem <laughs> oluyor. Çünkü deprem oluyor galiba. <laughs> Ay çok komiyim değil mi ya? Ya arkadaşlar. Benim gibi korkakları izlemeyin, tamam mı? Ben şimdi buradan çıkamıyorum zaten. Çıkamıyorum. Al işte sapık geliyor buraya doğru. <laughs> Bakın geldi, gördünüz mü? Sapık bu. Bakın öyle sallanıyor. Ya sallanmam. Otizmli. Senin nefes alışverişini. Arkadaşlar oyunu ilk defa oynuyorum. Oynamıyorum. İlk defa oynamıyorum da yani küçüklüğümden beri oynuyordum. Ama arkadaşlar lütfen linçlemeyin çünkü korkuyorum, tamam mı? Korkmak bir duygudur. Anladınız mı? Arkadaşlar son bir tane kaldı. Acaba kullansam mı ya? Kullanayım mı sizce? Wow.
Bakalım neredeymiş. Galiba bodrum katta ama ben korkuyorum bundan arkadaşlar ya. Al işte geliyor bu yine. Arkadaşlar ben buradan çıkmama izin vermiyor ki. Ben nasıl çıkacağım buradan? Böyle olunca geliyor demek ki bu arada. <laughs> Yağmur! Abi bu da gitti, terk etti beni ya. O çok iyi oynuyor. Bir dakika onu çağıracağım şimdi arkadaşlar. Yani onu çağırayım, geleceğim. Evet arkadaşlar, kardeşim şimdi <laughs> oynayacak. Al.
Arkadaşlar inşallah ama.
Ya ben altıma diyorum ama. Bak böyle olunca geliyor demek değil mi?
Evet, deprem oldu.
Hadi çık artık. Arkadaşlar kardeşim benden cesur olduğu için o gidiyor şu an. Öyle değil mal, üstüne gideceksin. Gerizekalı. Eliyle açmaya çalışıyor. Ya çıkarsa buradan ne yapacaksın?
Kaçacağız.
Ay yağmur.
Bak şimdi buradan ikisinde
Ha yok, o sağa doğru diyor.
bakın arkadaşlar buradan ikisinde gitsek öcü çıkacak yine. O yüzden istediğinize gidin. Yani.
Ananı satayım.
Anne korktum.
Oradan mı geliyor? Yok ya, oradan gelemez. Git. He yok, burası yatak odası.
Burada mısın?
Gelmez buraya, gelemez.
Ne?
Açsana ya azıcık bak. Heh. Bak geldi burada şu anda. Yok burada değil, dışarıda yani. Aa, o neydi?
Bir şey açmıştı ama nerede? Bir bakalım arkadaşlar.
Bir şey açılmıyor. Oğlum ya açtığın şeye bak bari. Heh.
Lan açılma.
Tamam ne yapıyorsun ya?
Git televizyona.
Arkadaşlar kardeşim benden daha cahil çıktı. Ne? Çikolata parçacıklı kurabiye.
Çikolata parça.
Ya ne diyor?
<laughs> Arkadaşlar hiç bakmamıza gerek yok. Önce bir anda çıkacak biliyoruz. Bakın arkadaşlar üstten gideceğim şimdi. Kaç diyecek. Demedi.
Ne kadar zekisin ya. Alın ha.
Biraz korku korku da gitsek. Gir şuradan korktum artık.
Bana satayım, ne oluyor?
Ananı satayım. Ay. <laughs> Sen de mi bu odada kalmıştın? Ay, bu da çıkıyor.
Sana ihtiyacım vardı, neden gelmedin? Yapamadım, ben kilitledi denedim. Ay sakın çıkma he.
Merdivenden gidiyordu ya, gördün mü?
He, sana ihtiyacım vardı dedi falan bir şeyler. Sapık bu he. Sapık. Ne zaman çıkmayı planlıyorsun?
O gittikten sonra çıkmayı planlıyorum.
Oha. <laughs>
Beğendin mi aşkım?
Evet. Aşkım mı? <laughs> Yine geldi bu sapık.
Bak. Arkadaşlar uygunsuz içerik olduğu için çok özür diliyorum.
Aa, bir başka numara. Yağmur sen nasıl çıktın buraya?
Korkuyorum.
Tam da görmüştün o.
Korkuyorum. Allah beni korkuttun.
Yağmur açtı kapıyı, gerizekalı. <laughs> Ya seni
Ay.
Ya dur. <laughs> Kapıyı açmış bana veriyor. Arkadaşlar çok korkuyorum.
Ne yapayım ablam? Neden böyle şeyler oluyor ama sadece vurmaya devam etti.
<laughs>
Gelmeden söz vermiştim. Sana ihtiyacım vardı. Neden gelmedin? Sapık.
Yapamadım. Ya üf, çık çık bir şey olmaz. <laughs> Ölürsek de kime kalmış ya?
Aa.
Burada mı ki değil?
Bu nasıl böyle bakıyor ya?
Nerede? Ha, çıkardı. Yağmur Yağmur dikkat et.
Bismillah.
İki yerinden de çıkabilir.
Anne. Anne.
Aha geldi geldi odaya geldi yine.
Geldi geldi yine. Bu odaya mı geldik?
Yo, başka oda. Nasıl?
Başka oda.
Evet başka oda.
Başka oda değil.
Başka oda.
Yaptı.
Oğlum anime mi çaldı az önce? Dur bir dinleyek ya. Azıcık sesi aç. Dur tekrar.
Şarkı.
Bu nasıl bir şarkı arkadaşlar?
Arkadaşlar herhalde burada bir şey anlatılmak istiyor.
<laughs> Harbi.
Ananı bu düşmüş yere.
Sen şaka yapıyorsun.
Şaka yapıyorum. Buraya aç diyor.
Azıcık öl öl hadi.
Öl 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 öl. Allah.
<laughs> Sen öylesene gelecek ya abi.
Korkuyorum. Kaç.
Aa geliyor geliyor.
Nerede?
Aa! <laughs> Ya git git.
Aa!
<laughs>
Merhaba bebek.
Nerede?
Aa!
<laughs>
Anne sıçtı.
Gelmedi gelmedi gel. Ödüm
Ne
Oh. <laughs> Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Bye.
Bye.